Evet abi.
Ne kadar veriyor?
Bir saat, 1,5 saat civarı sürer mi veya daha fazla?
Yani 1,5 saatte bulma falan size mi gelecek?
6 liraya alalım, ne zaman çıkarsan kalsın dayı.
Evet ağam.
Evet, akşam geldik, karanlıkta epey bunaldık ama.
En güzel otel bu otel demiştin sen. El Ruh.
Böyle yani tarihi bir otel burası.
Evet.
Otel El Ruha. Ayşegül Hanım, panik yapma, biz karanlık olmadan Kayseri'ye ulaşacağız.
Yok, onun için demiyorum. Biraz seri davranalım. Önümüzü görelim. Uzun yola gideceğiz. Kahramanmaraş'a uğrayacağız.
Çok güzel yere çıktık. Yaşasın.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Bu yol nereye gider abim böyle?
Bu mahalleye gider.
Öyle mi?
Evet.
Ha.
Peki Balıklı Gölü yukarıdan görmek için o yan taraf değil mi?
Burada da olur. Şu parkın yanında şu katırsa orada da görünür. Burada daha yakın görünür.
Öyle mi? Tamam.
İleriden
Şimdi burada gidin. Kalenin divarından mezarlık arasına girin de durun ama Balıklı alttan. Ben de oraya gidiyorum.
biz Balıklı Gölü gezdik de yukarıdan göreceğiz.
Ben de zaten oraya gidiyorum ben.
Yok, yukarıdan göreceğiz Balıklı Gölü.
Evet, yukarıdan.
Öyle mi?
Evet.
Tamam.
Hı hı, tamam.
Evet, Balıklı Göl ve Urfa'yı yüksekten görebileceğimiz bir yer. İşte tam bu alan Balıklı Göl. Eski Urfa evleri. Eski derken aslında çok da kötü gözükmüyor değil mi evler? Çok da şirin, sempatik gözüküyor. Aslında ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bugünkü imarda, yapılaşmada daha çirkin.
Evet, evet, gökdelen
Tabii yani beton bloklar, tamam bunlar da beton ama ne kadar böyle geçmişin tarihi izlerini yaşatıyor.
Evet, evler. Nereye yolculuk Kenan Bey?
Yani Gaziantep yoluna vurduk. Buradan önce bir Kahramanmaraş'a gidelim. Orada biraz takılırız yine Kahramanmaraş'ta. Nihayetinde bu akşam Kayseri'ye ulaşmamız lazım. Urfa'yı terk ediyoruz ama yine de Urfa'da Balıklı Göl'ün orada bile gezemediğimiz, göremediğimiz yerler var.
Evet.
Yine içimde ukde kaldı.
Yolculuğumuzun en uç noktasından dönüş başladı. Yani Samsun'a dönüş Allah'ın izniyle.
İnşallah.
Şu anda Gaziantep yolundayız. Kayseri'de bir iki gün kadar bir mola vereceğiz. Aracımızın deposu dolu.
Çok şükür.
Yalnız su.
Suyum var arabada.